Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Aynı gökten yağmaz mı bütün yağmurlar? Gurbette de yıkasa, sılada da yıkasa. Bütün yağmurlar rahmet değil mi onun katında? Vatanda da yağsa, sürgünde de yağsa. Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Rahmet bulutları dökmez mi yağmurlar üstümüze? Vuslatta da ıslatsa, gurbette de ıslatsa. Hem bulutlar gümrük mü tanır, sınır mı tanır? Akdeniz'de de varsa, Büyük Okyanus'ta da varsa. Beni gurbetin yağmurlarıyla yıkasınlar. Benim yağmurum Turhal'dan da gelir buralara, kışta da boşalsa, yazda da boşalsa. Benim yağmurum Hicaz'dan da gelir, uzakta da olsa, çölde de olsa. Beni zulme uğrayanların gözlerinden akan sularla yıkasınlar. Bütün sular aynı kaynaktan gelmez mi? Gözden de aksa, pınardan da aksa. Aynı güneşin sahibi suları uçurup dolaştırmaz mı göklerde? Toprağa da düşse, taşa da düşse. Beni Ege'nin, Meriç'in sularında buharlaşan yağmurlarla yıkasınlar. Tıpkı deryalara gark olan çocuklar gibi, yiğitler gibi. Mezarlara kefenli de konsa, kefensiz de konsa, her su arındırmaz mı kulları? Denizden de olsa, nehirden de olsa. Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Beni yıkayacak su ulaşır bana her yerde. Hücrede vuslat da olsa, hainler mezarlığında da olsa. Kaderdeki yazılı ağaç tabut verir, tezgahta kumaş sürgünde de olsa, gurbette de olsa. Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar. Beni gurbetin yağmurlarıyla yıkasınlar. Beni zulme uğrayanların gözlerinden akan sularla yıkasınlar. Beni Ege'nin, Meriç'in sularında yıkasınlar. Beni arşı titreten acıların şahidi meleklerin gözyaşlarıyla yıkasınlar.
Beni köyümün yağmurlarıyla yıkamasınlar.